Efendim tekrardan hoş geldiniz diyoruz size.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bugün çocuk psikiyatri üzerine konuşacağız. Bakıcı sorunlarını çok bugünlerde, yani son günlerde gazete haberlerinde, ana haber bültenlerinde izliyoruz. Çocukların üzerindeki etkilerini konuşacağız. Bakıcıyla çocuğun diyaloğu nasıl olmalı? Bunların üzerine çok soracağım sorular var. Hangisinden başlasam ben de bilmiyorum ama çocukların psikolojisini
Şimdi aslında bu konu çok önemli bir konu ama maalesef Türkiye'de ne kurumsal anlamda, ne eğitim anlamında, ne de realite, pratik anlamında da çok fazla bilinen bir konu değil. Yani şu anda neredeyse Türkiye'de her evde bakıcı var. Fakat bu bakıcılar nereden temin edilir, ne iş yaparlar, <clears throat> nasıl işin tanımı yapılabilir, işin yasal yönü nedir, ücret yönü nedir, özellikle psikolojik, psikiyatrik davranış boyutu, eğitim boyutu nedir bilinmiyor.
nasıl seçmeliyiz?
Yani tabii bunlar maalesef çok fazla bilinen konular değil ama bizim kucağımıza düşmüş çok ciddi bir alan.
Psikolojik sorunları var mıdır? Çocuklarımıza emanet ediyoruz. Evet.
Çünkü biliyoruz ki işte siz de çocuk sahibisiniz. Yani çocuk sahibi olduğunuz için özellikle çalışan kadınların çocuklarını bakacak bakıcı bulma konusunda veya bakıcıyı kontrol etme konusunda veya beklentileri konusunda da çok ciddi problem yaşadığını da biliyoruz.
Çok zor.
Onun için böyle bir alan. Aslında işin sadece çocuk yetiştiriyor olması veya sadece çocuk yetiştirilmiş el ayağı düzgün bir kişi veya bayan bu işi yapabilir tarzında da bir genel düşünce var. Tabii bu da son derece yanlış. Oysa ki aslında bunların Türkiye'de yani genç nüfusla orantılında
Aslında bizler de bu konuda hocam çok eğitimli değiliz ebeveynler olarak. Hani görüşmeye geliyorlar, ay eli yüzü çok nurlu, temiz, biz bunu işe alalım diyoruz. Aslında onun iç dünyasını bilmiyoruz. Bunun için de zaten sizden yardım alacağız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
burada tabii şeyi kısacası psikobakıcı diye bir kavram var. Yani artık psikobakıcı diye, yani bakıcıların psikolojik davranış veya düşünce boyutunu ortaya koyan, testlerle ortaya koyan, önceden tespit edilebilen, işin tanımını yapan ve bu konuda hatta bu konuda Türkiye'de yani ilk olan veya referans olabilecek bir tanımlama.
Psiko bakıcı.
Onun için özellikle hatta bu konuda şöyle bir gerçeği de söylemekte fayda var biliyorsunuz. Özellikle son dönemde sağlık alanında evde bakım hizmetleri oluşturuldu. Bu evde bakım hizmetleri oluşturulurken bu planlama yapılırken evde bakım hizmeti verecek kişilerin eğitimiyle ilgili bir çalışma yapılmaya çalışıldı ama maalesef orada da standart yapılamadı.
Hı hı.
Yani İşte belli muhtarlıklardan işi olmayan, eli ayağı düzgün bayanlar tercih edildi ve sadece onlar istihdam edilmeye çalışıldı. Yani aslında önümüzde çok fazla bu konuda yapılacak çok iş var ama ben yine burada bu bir saat süre içerisinde çocuk bayramı nedeniyle de en azından çocuklarımızın ne kadar önemli olduğunu vurgulayacağım.
Evet. İşlediğimiz konu da çok güzel. Günün anlam ve önemini aslında bu konu her gün işlenmeli diye düşünüyorum. Çünkü bizim geleceğimiz çocuklar, bizim gelecekteki teminatımız çocuklar, onlar bizim her şeyimiz, varlığımız.
Evet.
Yani biz zaten onlar için yaşıyoruz ebeveynler. O yüzden de bu bin kat daha dikkat edilmesi gereken bir mevzudur. Efendim ben daha çok sorularım olacak size. Fakat Aleyna Ilgın hazır mısınız?